Ağaçların zikir temposu. Hayvanlar Allah'ı zikrederler. Her şey yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerlerde ve göklerde ne varsa her şey Allah'ı tesbih eder. Peygamberimiz dedi ki aleyhissalatü vesselam, şu iki ağaç dalı, şu iki ağaç dalı canlı kaldığı müddetçe Allah'ı tesbih edecekler. Mezarının başında Allah'ı zikreden bu iki ağacın zikirleri sebebiyle Allah bunların kabir azabını hafifletecek. Aman ya Rabbi. Bunların başında, mezarının başındaki o yeşil ağacın yapraklarının zikirleri hatırına Allah bunların azabını hafifletecek. Yani o ikisine acımış Resulullah Efendimiz ve azabın kalkması için. Peki kabir azabına bizi düşüren şeyler neler? Kardeşlerim, bunun üç tane önemli sebebi var ama bir tanesi de dördüncüsü ölüden kaynaklanmayan, bizden sebep ölüye azap ediliyor. Bir şey yapıyoruz biz, ondan dolayı mezardaki ölüye azap ediliyor. Niye? Ölümün, ölümün bir suçu yok ki ölünün. Biz bir şey yapıyoruz, ölüye azap görüyor. Neymiş o? Kardeşlerim bakın. Bir, söz taşımak, gıybet etmek ve yalan konuşmak cehenneme gitmeden daha. Mahkemede, hesap gününde, kıyamet gününde ayrı azabı var. Daha oraya gelmeden, kabirde, mahşer kurulmadan kabirde insanı azaba düşüren, mezarda azap çekmeye başlatan günahların birincisi dil. Yalan, laf taşıma ve gıybet. Birinin gıybetini etmek. Ne çok seviyoruz. Hele şu seçimlerde erkekler, kadınlar. Efendim, boş işler yüzünden bir gıybet ediyoruz. Gıybet ne ki? Gıybet, insan duyduğunda hoşlanmayacağı şeyi arkasından konuşmak. İsterse doğru olsun. İsterse doğru olsun. Yani ya şuna bak ya. Ya boş ver ya, çok hiç iyi bir insan değil dedin ama yanında bunu söyleyemiyorsun. O iyi insan değilse bile, bak bak adam iyi insan değil. Sen doğru söylüyorsun yani. Ama bunu söyledin diye Allah mezarda azap edeceğim diyor. Ya kötü insanın kötülüğünü konuşmak söyleyene azap.
Ama hocam doğruyu söylüyorum zaten, yalan söylemiyorum ki. Zaten yalan olsa iftira oluyor o zaman. O gıybet olmuyor. Gıybet olan bir şeyi konuşmak. Mesela işte mesela diyelim benim saçım yok. Ya bırak şu keli dedi. Alay etti değil mi? Ama ben bunu duysam üzülürüm değil mi? Veya size dese ya bırak bacak kadar boy var şu kim ki dedin. Hakikaten kısa. Yani olan bir şeyi söylüyorsun bakın. Bundan dolayı mezarda azap var diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Laf taşıma. Şu iki kişi sana bir şey söyledi. Şunun hakkında. Gittin sırf bu bununla kötü olsun diye, bak bacım benden duymuş gibi olma. Senin arkandan böyle dedi Hatice. Dedi. Dedin, bu lafı taşıyan cehennemde yanacak ayrı, mezarda azap görecek. Bakın kabir azabı başka, yalan söylemek. Bu üçü dilin günahı, dilin. Durup dururken bak. Ya insan içki içiyor, günah kazanıyor değil mi? Adam hiç değilse bir şey içiyor. Oturduğun yerde durup dururken günaha giriyoruz ya. Allah'ım kadınlarımıza, erkeklerimize ne olur nefsimize hakim olmayı nasip et. Allah'ım bizi laf taşıyanlardan etme. Laf taşıyanların şerrinden koru. Allah'ım bizi gıybetçilerden etme. Ya Rabbi gıybetçilerin şerrinden koru. Allah'ım bizi yalancı, iftiracılardan etme. Allah'ım yalancı ve iftiracıların şerrinden bizi de, çocuklarımızı da, bütün Müslümanları da sen koru ya Rabbi. İki, ikinci günah. Bu erkekler için. Kadınlar zaten ayakta tuvalet yapamazlar. Allah fizik olarak öyle yaratmış. Kadın ayakta tuvaletini yapamaz. Erkeklerin ayakta tuvaletini yapması kabir azabı sebebidir. Kabir azabı erkeklerin ayakta tuvalet yapmaları. Yani hani camilerin bile lavabolarına koyuyorlar pisuvarları. Değerli kardeşlerim, bir camide namaza gidecektim. Abdestim sıkışıktı. Abdestimi almak için önce tuvalete gittim. İmam-ı Şafii Hazretlerine göre kırk adım yürümek lazım. Hemen abdest alınmaz. Kadın olun, erkek olun. Özellikle birkaç çocuk doğuran kadınlarda idrar kaçırması olur. Bu kadınlarda mecburen bazılarında oluyor. Bazılarında erkeklerde de olur. Yaş ilerledikçe kaslar gevşemeye başlar. Öyle on sekiz yaşındaki gibi yay gibi değildir kaslar. Dolayısıyla insan bilmeden birkaç damla gelir tuvaletten sonra. Onun için bir yere oturmak, öksürmek, abdest alırken Birkaç dakika beklemek, en az bir kırk adım. Bu konuda İmam-ı Şafii'ye uymalıyız. Hanefi mezhebinde yedi adım caiz diyor ama ben Hanefiyim kendim, bir Müslüman olarak hepsine saygı duyuyorum. Yani Caferi Müslümanlara da saygı duyuyorum, Şiilere de saygı duyuyorum ama ben Hanefiyim, Sünniyim. Şafii kardeşlerin ki bu konuda en sağlam olan. Niye? Ya kırk adım at. Yürüdükçe o vücut boşaltıyor kalanları, yolda kalanları, idrarın. Ayakta tuvalet yapanlar kabir azabına çarptırılacaklar. Allah'ım sen koru ya Rabbi. Bu erkekleri ilgilendiriyordu. Başka kardeşlerim, borçlu ölmek. Kabir azabı. Ahirette borç zaten kul hakkıdır. Aldın adamdan borcu ödemiyorsun. Borcunu ne dedin? Mesela kardeş benim paraya ihtiyacım var. Aydın kardeş bana altı aylığına iki bin lira ver dedim. Aydın abi de bana verdi. Ne dedim ben? altı aylığına dedim. altı ay doldu. Gelip ondan yeniden müsaade almazsam eğer, telefonuna çıkmazsam, kaçarsam, kadın olun erkek olun. Bak, borcun vadesi geldiği halde alacaklıdan izin alınmadan yattığın her gece cehennem, kalktığın her sabah cehennem. Peygamberimiz aleyhisselam kıyamet kopuncaya kadar o mezarda geçen bütün zaman süresince, daha kıyamete kaç bin yıl var bakalım bilmiyoruz. Kabirde geçen bütün zaman içinde borçlu olarak ölen, borcunu geciktiren kabir azabına çarptırılacaktır diyor. Onun için şimdi en kolay iş borç al verme. Hayır. İsterse kardeşlerim, mesela baba oğul olsun. Onun evi ayrı, onun evi ayrı. Keseleri bir değil. Babasından oğlan borç aldı. Baba dedi, borcum var, ev aldım, taksit ödüyorum. Sen bana bin lira ver dedi. Babandan borç alsan, babandan müsaade almadıkça, ya ödeyemiyorum baba, vallahi yetişmedi, biriktiremedim sana olan borcumu ama borcum borç, bana müsaade et, bir ay daha iz- müsaade et dedin, izin aldın, tamam. Ama haber vermeden, ondan kaçarak, yok dedirttirerek, başka şehre giderek, kimsin kardeşim arayıp durma ya. İşte Bulursam vereceğim, bulmazsam neyim alacaksın, canım alacaksın diyor ya. Ha bu cehennem işte. Kabir azabı borçlu ölenler, borcunu zamanında ödemeyenler, yalan söyleyip, gıybet edip iftira edenler, değerli laf taşıyanlar, bu üç günah, ayakta bevledenler, bu üç günah kabir azabının sebebi. Dördüncüsü ne? O ölünün yapmadığı halde, yani bunları herkes kendi yaptığı için azaba düşüyor. Sen yapmadığın halde kabir azabına niye düşüyorsun? Öldükten sonra ölünün ardından akrabalarının yüksek sesle bağıra çağıra ağlamaları mezardaki ölüye cehennem oluyor. Kabir azabı. Ölünün ardından vah yavrum öldü gitti tüh böyle bağırarak ağlamak haram. Gözyaşı dökersin, ağlarsın. Yani normal için acır, ağlarsın. Allah'a isyan etmeden. Ya Rabbi dayanamıyorum Allah'ım, çok acı çekiyorum. Evladımı sen yarattın, sen aldın ya Rabbi. Sen, sen aldın. Ne diyebilirim Allah'ım, sadece ağlıyorum. Bundan bir şey yok. Ama vah tüh ederek, başka kimse yok muydu ölecek diyerek, böyle Allah'a isyan eden, yüzlerini yırtan, elbiselerini yırtan, eskiden Araplarda peygamberimizin yaşadığı dönemde cenazelerde ağlamak için kadrolu, paralı, para karşılığına gelip sizin evinizde ölünüze böyle mani söyler gibi mersiye, ağıt yakan kadınlar varmış. Parayla. Para karşılığı geliyor. Onu işte saçı şöyle sırma saçlıydı, badem gözlüydü, vah vah şimdi yılanlar yiyecek, çıyanlar yiyecek. Böyle böyle şeyler anlatıp anlatıp insanları ağlatmak için, insanları böyle o cenazeyle ilgili duygulandırmak için para karşılığı bu işi yapan cenaze ağıtçıları vardı. Peygamberimiz buyurdu ki bir ölünün ardından bu şekilde yapanlar o ölü kabirde azap görür dedi. Niye biliyor musunuz? Hocam suçu ne? Ya yapan bu. Anası ağlıyor. Veya babası ağlıyor. Kardeşi yapıyor bunu. Ölünün suçu ne? Allah kendinden daha çok kimsenin sevilmesine izin vermiyor.
Yerlerde ve göklerde Allah'tan daha çok sevilen hiçbir şey olmayacak. Her şey Allah'tan daha çok sevgili olmayacak kadar sevilecek. Biz oğlumuzu çok seveceğiz, anamızı, babamızı, kocamızı, hanımımızı çok seveceğiz ama Allah kadar sevmeyeceğiz. Onun için işte çocuğum öldü de dayanamıyorum, on yedi yıl oldu, on yedi yaşındaydı da hocam filan falan diyorlar. Kardeşlerim, kaç yaşında olursa olsun onun yaşını Allah da biliyor. Onu öldüren, ona Azrail'i gönderen Allah da biliyor onun kaç yaşında öldüğünü. Değerli kardeşlerim, mezarlara gelenlerin haberleri ölülere verilir. Ölüler sadece kabre gömüldüklerinde, mezar ilk toprağa gömüldüğünde ölülerin ruhları yerde yürüyen insanların ayaklarının pıtırtılarını duyarlar ölülerin kendileri. Sonra münker ve nekir melekleri geldikleri andan itibaren fiş dünyadan çekilir, artık dünya ile ilişkileri kalmaz. Sadece Allah izin verdikçe onların mezarlarına kurban kestin, babanın hayrına gönderdin. Bunu haber veriyor melekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.